Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tutkunun ve hırsların yıldızı, bir kraliyet yıldızı olan Antares'i anlatacağım. E, hatta doğum haritalarınızla ilgili ipuçları da vereceğim. Oradan e, onları da sizi nasıl etkilediğiyle ilgili bakabiliyor olacaksınız. Şimdi Antares yıldızı güneşimizden yaklaşık sekiz yüz kat daha büyük, Akrep takım yıldızında yer alan bir kırmızı dev. Antares A ve Antares B olarak adlandırılan bir çift yıldız sisteminde yer alıyor güzellerim. Antares A çok çok daha büyük ve ömrünün sağlıklı günlerini geride bırakmış. Artık yavaş yavaş böyle şişmeye başlamış. Ee, ve güneşimizden altmış bin kat daha parlak, çıplak gözle de zaman zaman görülebilen bir yıldız. Antares astrolojide e, derin ve tutkulu isteklerimizi, e, ilişkilen, derin ve tutkulu isteklerimizle ilişkilendiriliyor. İsteklerimizin peşinden böyle son derece hırslı, tutkulu, planlı çalışan, sonuna kadar giden, yılmak bilmeyen kişiler Antares insanları olabiliyorlar genellikle. Hani bu e, Akrep Burcu'nun bir özelliği vardır, böyle derinden seven, tutkulu bir yönü vardır. İşte bu Antares'in, e, Akrebin gözü diye geçiyor çünkü aynı zamanda Antares. Antares etkisindeki kişilerde kat kat daha yüksek biçimde bu ortaya çıkabiliyor. O derinden sevme, isteklerinin peşinden hırsla gitme e, özelliği güzellerim. Ve burayı çok dikkatli dinliyoruz. Doğum haritanızda dokuz derece Yay burcunda güneşiniz veya ayınız varsa veya M C veya A S C, yani haritanızın tepe noktası veya yükselen noktası Antares ile kavuşum yapıyorsa siz de bu yıldızın etkisinde isteklerin peşinden giden, elde etmek için sonuna kadar mücadele eden savaşçı bir kişiliğe sahip olabilirsiniz güzellerim. Eğer haritanızda Antares, Güneş, Ay, M C veya A S C ile kavuşum yapmıyor, baktınız göremediniz. Ama diğer gezegenlerle kavuşum halindeyse etkiyi genel anlamıyla şu şekilde özetleyebiliriz. Eğer Antares'inizin Merkür ile kavuşum yaptığını görüyorsanız, bu sizi son derece güzel ve etkili konuşan e, ama yeri geldiğinde de çok iğneleyici, böyle laf sokan, lafını esirgemeyen bir kişi yapabilir. Antares'iniz eğer Plüton ile kavuşuyorsa, isteklerinin olması için ne gerekiyorsa yapan, gerekirse Roma'yı bile yakarım diyen, e, hatta aşkı çok derinden deneyimleyen bir e, yapıda olabilirsiniz güzellerim. E, Antares'iniz Neptün ile kavuşuyorsa aynı anda birden fazla şeye odaklanabilirsiniz, birden fazla konuda profesyonelleşebilirsiniz. E, fakat bazı kişilerde bu Antares-Neptün kavuşumu biraz dağınık da çalışabiliyor. Yani bir oraya odaklanıyorsunuz, üç gün beş gün başka bir yere tam odaklanıyorsunuz ama hiçbir tam olmuyor gibi bir etki de verebiliyor. Yine kişinin doğum haritasıyla tam alakalı oluyor. Antares-Mars kavuşumu varsa, işte bu böyle Mars'ın gücünü birkaç kat daha arttırdığını düşünün. Çünkü Antares de e, aynı zamanda Mars'ın rakibi anti-Ares, yani o savaş tanrısı Ares ya Mars, onun antisi, yani daha böyle e, etkilisini düşünün. E, Antares Mars kavuşumu da kontrolsüz güç tehlikesi içeriyor güzellerim. Ee, mesela asla damarınıza basılmaması gereken kişiler oluyor bunlar. Yüksek dozda bir savaşçı arketipi veriyor. Yorulmak bilmeyen, denemekten asla korkmayan, son derece hırslı bir yapı veriyor. Ee, hatta bazen Antares Mars biraz ısrarcı, aşırı ısrarcı kişileri de anlatabiliyor. Ee, tabii ki bunlar genel etkiler güzellerim. Tam doğru bilgi kişinin doğum haritasını tam detaylı incelenmesiyle elde ediliyor. Mesela haritanızda diyelim Antares Plüton kavuşumu gördünüz. Eyvah Roma'yı mı yakacağım <laughs> demeyin. Mesela diyelim aynı ama bir taraftan da sizin Antares'iniz Ay ile açı yapmış, üçgen açı yapmış veya Mars'ınız Ay ile üçgen açı yapmış. O zaman veya Plüton'unuz, o zaman bu etki biraz daha, bu sert etki törpüleniyor olabilir güzellerim. E, fakat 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 şimdi en önemli nokta, bu yıldızın sınavı haritanızda varsa sizi sınayacağı nokta kontrolsüz güç veya büyük bir gayretle elde edilen şeyi aşırı derecede kontrol etme, koruma isteği. Mesela uğraştım, elde ettim, kazandım. Evet, çok güzel. Kimsenin başaramayacağı bir şeyi başardım belki de. Fakat bu sefer de bütün enerjimi onu kaybetmemek, kontrol etmek için harcıyorum. Mesela bununla sınayabilir Antares. Aa, şöyle düşünün, hani birisi var, servet sahibi olmuş, yıllarca çalışmış belki, işte çok küçüklükten beri işte birikimler yapmış, çok çalışmış, servet elde etmiş, artık yani hani hiç çalışmasa bile yetecek parası var ama geceleri uykusu kaçıyor <laughs> mesela ee, veya var ama harcayamıyor. Niye? Çünkü çok zor elde etmiş. E yani ne yapacaksın? Götürecek misin öbür tarafa dediğiniz kişilerde mesela Antares'in o sınavını tam geçememiş kişiler olabilirler güzellerim. Veya ısrarcılığı ve gücü kontrolsüzce kullanmak, aşırı güç kullanımı ile elde edilen şeyi bozma enerjisi. Yine Antares'in negatif yönü, sizi sınadığı yön bu olabilir. Tamam, elde ettin ama artık tadını çıkar veya nerede duracağını bil. Şimdi ısrarcılık bir noktada iyi, başarıya götürür. Hırs, tamam, tutku başarıya götürür. Ama nerede duracağını da bilmek gerekiyor güzellerim. Antares'in böyle bir deli yönü var. Ee, o yüzden e, bunlar varsa pozitif olarak ama negatif olarak da bunlar da olabiliyor. O yüzden kişi e, negatif yönlerini ne kadar çok kontrol edebilirse e, yıldızın enerjisinin tadını o kadar çıkartabiliyor diyebilirim güzellerim. Antares hakkında söylemek istediklerim bunlar. E, diğer yıldızları da anlatmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Tekrar görüşmek üzere.